Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fury Survivor Pixel Z oynayacağız. Ve bu arada en son burada değildik.
The Chinese food was great. I used to come here with Anna.
Yine en son bu arada Çin'e gelmiştik.
We booked our wedding anniversary dinner here once.
Şuradaki şu büyük büyük binada bitirmiştik.
I wonder if we'll still get to do that. I guess I'll just keep holding on to that dream.
Ondan sonrası bende yok. Çok sert vuruyormuş ha. Köpük al. Buraya 10 aboneye özel kitapta gelmiş. Bir dakikalık durdurdum. Aslında bir dakika da olmadı da. Hızlıca bir şey için durdurmam gerekti. Ya anlamıyorum şimdi. Şu kadar küçük şeye nasıl dönüşebiliyorsun? Kaç. Ya sinir alıyorum o minnaklara ya. Vuramıyorum ya. Çok sinir bozucular. Oğlum beyninizde bunu mu patlatayım? Bu arada hatırlıyorsanız bunlar için ben mayın yapmıştım da mayın onlara takılmadığını gördüm. O yanlış. Bunu nereye alayım? Bunu buraya alayım. Bu arada burada yaratık yok yani. O ilk unutmuşum ya bayağı bir. Videoyu burada ne bitirmiştim? Burada hafızam dediğim gibi çok kötü. Zaman bakmayın ama bu aralar daha iyi hatırlamaya başladım. Bu arada 20 seviye, o 18 seviyede ne? 20 seviye olmalıyım. 18 seviyeyim öf. Bu arada bunlar 20 seviyede kullanılabiliyormuş. Ben de bunları salak gibi yapacaktım. 20 seviyede alabileceğim bir şey niye şimdi yapayım? Zaten var bunlardan. Bu arada bunu hiç yapamadık ya. Böyle Görmelim savaş. Sık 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 sık. Bu arada bu oyunun izlenmeleri Brawl Stars'tan daha düşük ama yine de bu oyunda az izlenmiyor değil. Yani ilk videoyu 63 kişi, 60 kişi izlemiş. Bu beni mutlu etti. Bu arada bu oyunun videosunu çekmek benim için daha iyi. Çünkü şöyle bir karar aldım. Bu hafta boyunca ben bayağı bir video yüklemedim. 6 gün boyunca. O 6 günün telafisi için bugün 12 video atacağım. Abartmıyorum, 12 video ve yeni video rekorumuzu kıracağız 12 video bir günde. Ama 12 video bir gün içerisinde abartılı olur mu? Onu bilmem. Bu arada 11 aboneyiz. O karga çıktı. Oha mini boss. Tamam, ben bir kalkan basayım. Tamam. İşte oyunun tek amacı bu. Taramalı tüfek alıp taraya basıp herkesi öldürmek. Bu arada ben oyunun bittiğini sanmıştım. Direkt ben bu videoyu izleyenler için. Şöyle oyunun bittiğini sanmıştım ben. Aslında bitmemiş. Bir şekilde bir şey yapmayı başardım ve boss'a geldik.
You stinking freak, your killing spree stops here.
Bir şey diyeceğim, bu önceki boss'tan daha güçlüyse. Böyle. Oha. Biz bunu alamayız bu arada arkadaşlar. Silah değiştiremiyorum bile. Sürekli bu arada süper güçleri basmalıyım burada. Uçuyor bir de yani, yürümüyor da. Çüş. Oo, fena kastı. Ne oldu? Yanlış. Can basıyor kendisini.
Hayır küçen uçuk. Ya bir şey diyeceğim, anlamıyorum. Tamam sen bir mini boss'sun, okey okey de. Abi niye herkes her mini boss bir şey doğuruyor? Ben mini boss değilim. Bu zaman ben doğurmuyorum. Aslında gerçekten öyle ya. Trende vs attığımız bir tane bu boss doğuruyordu. Örümcek de doğuruyordu. Hepsi doğuruyor. Niye? Çünkü doğurmaya hevesleri var. Ha bir dakika, o zaman biz kadın yaratık mı öldürüyoruz? Gel lan, tamam tamam gel. Oha çok güçlüymüşsün. Ama maalesef sana da böyle vurmak zorundayım da oho. Tamam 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 tamam. Seni şu küçükleri öldüreyim ilk önce. İlk önce seni küçükleri öldüreyim. Blokladığını biliyorum. Ama bir dakika vurma bana. 14 saniye vurmazsan bana. Ha bir dakika, ben böyle vur kaç yapıyorum. Böyle vur kaç yapılmıyormuş. Evet, şöyle mine'ı bırakalım. O bir dakika, tamam, go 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 go. Oo, kalkanını kırdım, okey, taramaya devam, taramaya devam, taramaya devam. Taramaya devam, hız bas. Mayın bas, her şey bas. Bu arada geniş açı alıyorum. Vurduğumda bana hasar vermesin diye. Geniş açı işe yarar. Sana daha kaç keleş mermisi sıkacağım ben. Ya bu boss değil ki bu. Ölmüyor, sadece mermi kaybettiriyor bana. Aa, hadi gel, hadi gel. Aa bak yine can basıyor Allah'ım. Şu kalkanım da olsun, silah değiştireceğim. Silah değiştirmek için artık kalkan basıyorum. O kadar gıcık bir herifsin. Bu arada arkadaşlar ben bu boss'u kesene kadar video bitebilir. Tamam tamam tamam.
Aa. Hadi vur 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 vur. Vur. Bu arada Minecraft'ı alırsam hardcore serisi atacağım. Yani atmaya da bilirim çünkü adımı tabletteki hali bok gibi. Seni tabancayla öldüreceğim lan. Kaç mermi verdin? Mermi vermedin. Lan. Lan. Lan senin kelleni kopartmak istiyorum. Koparttım zaten de bana mermi ver. Bana mermi vermedi. Küstüm ben. Ben boss'la küstüm. Ha, ne oldu? Ha, Mobile Legends şey atıyor. Ha, Mobile Legends videosu çekebilirim. Bu arada birazdan çekeceğim diğer video <laughs> duyduğunuz gibi Mobile Legends videosu. O zaman diğer videoyu bekleyin. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.